Öpücük atsan daha iyiydi.
Tükür tükür. <laughs> Suratına tükür adam.
Ben sana şimdi bir atacağım o dediğin şeyi göreceksin ebenin. Neyse şimdi yayındayız. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Hoşgörülü oluyoruz. Sakin, relax lütfen. İnsanları germeyelim Gökhan Bey. İnsanları germeyelim Gökhan Bey.
Gökhan senin ta neyse.
A few moments later.
Aa buradan biri buggy aldı lan.
Rahatsız.
Buggy aldı biri. Kanka senin o tarafa geliyor buggy.
Bot yat lan aşağı.
Adamlar var lan burada.
Burada adam var lan.
Evet.
I need a side scope.
Geliyorum abi, geliyorum geliyorum geliyorum. Abi işaret at, hemen dalıyorum.
Ali. Hakkını ezdi.
Ananı ya, buradan nasıl geçmez oğlum bu araba?
Diğer buggy'li gitti ya.
Düşman görüldü.
İbrahim.
Lan adam buggy'ye binip kaçtı ya.
Haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi.
Araba sahibine çekermiş kanka. <laughs>
Of be.
Dıran dıran dan day ray ray.
Benzin yok oğlum. Benzin var mı Ferda?
He
Abi sen benzini
Buraları
var yanımda şey mazot
boş ver.
kesmişler.
taşıyorum ben.
Böceği kesmişler burada.
Ananı satayım, çarpılıyorum. Ya bak kendine gel araba.
Adam var lan solda.
Buralarda bir yerde adamlar var ha. Aynen.
Lan oğlum burada adam var.
Adam var adam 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 adam.
Diyorum ya adamlar var diye.
Atilla.
Bıraktık yine bizi adamların içine.
En büyük komutan Atilla. Allah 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 Allah.
Birini de aldım, bir tane daha aldım. Başka
Neredeler lan?
Nerede abi?
diğerleri nerede?
Abi nerede abi?
İki kişi baygın, diğerlerini görmüyorum.
Çatışıyoruz burada biz. Siz şey yapmayın, zahmet etmeyin.
Allahu Ekber. Bot var nerede?
Abi kimse var mı be? Bir bakayım. Amca. Dayı.
Oo.
Watch out!
Aa burada burada.
Kim attı lan?
Abi burada burada burada. Abi şuna bak şuna bak. Tipe bak. Abi git tavala tavala tavala. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Kimi tava alıyoruz lan gene?
Gel gel. Gel abi gel tavalıyoruz gel.
Tava yok bende.
Kardeşim selamünaleyküm kardeşim. Ne burada duruyorsun? Nereye bakıyorsun lan? Oğlum bana bak bana. <laughs>
<laughs> Ali yuh ya.
Yat lan aşağı. Bot.
O da ölmedi oğlum. Bir tane daha A F K var herhalde.
Abi şu evin çatıya bakın.
Bak çatıya bak yürü.
Mantarda olmasın.
Of be, dört x buldum sonunda, Allah'ım yarabbim.
Oğlum dört x'te üç x vardı lan, oraya attım.
Kanka ben de sekiz, dört, üç, üç full yani.
Buldum abi, sıkıntı yok.
Kaç isterseniz veririm.
Adam yürüyen mühimmat kardeşim, bu ne ya?
Hadi arabayı alın. Arabayı alın gidelim.
Hadi daha fişek atacağız iki tane hadi.
Five minutes later.
<laughs> Çok stres olmuş.
Abi ben dedim babama, baba ben YouTuber olacağım dedim.
Kanka
O da hadi lan oradan dedi.
<laughs> bir şey değil mi? Yani beş sene önce başlasaymışız o zaman olurmuşuz da şu anda zor yani. M iki yüz kırk dokuz'la M K var.
Bunda da aynı. Hayda.
Abi alalım M iki yüz kırk dokuzu alalım bari, ne yapalım?
Ta.
M dört atıyorum buraya.
Alın abi alın.
Full M dört atıyorum.
Ben aldım M iki yüzü.
Saymıyor videolar. Bu adamlar nerede abi ya?
Adamda A V M var.
A V M'sini alacağım şu adamın ha.
Ama onlar herhalde school tarafları
Burayı da patlatmış şey.
Bam
falan.
Bozdu.
bam bam babam yaparım. Beni delirtme seni fena yaparım.
O Ses Türkiye'ye hoş geldiniz arkadaşlar.
He, kargaların sesine hoş geldiniz.
Benzini bas benzini.
Benzin basıyorum kanki. Bastım.
Adam niye yok abi ya?
Watch out!
Allah aşkına kurban olayım. Neden ama
Watch
Bagi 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 bas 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 bas.
neden? Sebep. Bagi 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 bagi.
Nereye gitmiş ben lan?
Bu araba oraya hayatta gitmez lan. Bagi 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 bagi.
Adam ışınlandı.
Bagili.
Hile.
Oh, adam ışınlandı hile dedi.
Hadi abi artık bir adam çıksın ya.
Bu araba oraya.
Ha takılıyor, araba geliyor ha. Ya da adama
Abi şurada kesin
Marked a
gidiyoruz biz.
adam var.
location.
Aa, adam adam adam
Watch out!
Aynen evdeler evdeler.
adam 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 var adam adam. Allah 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 Allah. Allah ekber Allah ekber.
Abi o kadar uzakta duruyor ki.
Arabanın arkaya geç.
Onlara bile yaklaşamıyor. Dal dal dal.
Allah rahmet eylesin kardeşim.
O kadar Ferda vurdu lan o adamı.
Nereden sıkıyor lan? Bir yerden sıkıyor ama.
Abi burada burada.
Selamun aleyküm, ne yapıyorsunuz?
Abi burada abi. Abi. Allahu Ekber.
Gel gel gel. Patladı.
<laughs> Öldü adamlar.
Yat aşağı. Yat lan aşağı bot.
Bunlar bageli mi?
Sen kimsin bana sıkıyorsun lan?
Oğlum zaten açız. Adam arıyoruz. Çıkmayın karşımıza. Açız aç.
Bot ya.
Hadi hadi bas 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 devam
Beni vuramaz ya.
Adamı da vurdum.
bas devam.
Adamı vurdum vurdum. Be şey benzin var mı diyorum. Şey mermi var mı bakayım. Ah ah amcacığım.
Of be. M iki yüzü de özlemişim biliyor musun arkadaş?
Ah ah ah.
Ulan sıfır leş değil mi?
Oğlum aç gibi adamları aradık. Aç mıyız lan?
Resmen leşim yok.
Abi açız valla.
Ferda abi as hadi.
Basıyorum dur be.
Bastım Allah bastım Allah bastım Allah.
Ad- Adam lazım. Adam lazım. Oğlum o evdeki adamı bir taramışım bir taramışım. Ölmüyor adam.
Evi delik deşik ettik kanka, harbiden ölmedi herif.
Abi. Oha.
Watch out!
Ömürcek var burada.
Ben öldürdüm işte. Ya gitme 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 gitme.
<laughs> Gitme gitme. Oo, ölüyoruz mu Jesse?
Döndü Mevlana gibi.
Umut bir de bizi avuklasana be kardeşim. Vallahi şu ekibin avuğa ihtiyacı var.
Ali kafanı çeker misin?
Siz de bir avuklayın.
Ali.
Boş ver abi avuk, avuk bot silahı.
Bot silah ya.
Ali'nin
Sorma.
Abi onun yüzünden öldüm zaten abi ya.
kafasını görüyorum bak.
Taramıyor ya. Tükürüyor adamlara ya.
Tokilerde adam var mıdır?
Yok.
Oğlum alan dışına
Abi Rozhok'a zaten
Sen öldüysen
gidiyorsun, alan dışına.
normalde de adam atlamıyor.
abi.
Alan dışına gittin.
Marked a vehicle.
Abi şuna hemen
Tokiler
Benzin bastım, benzin bastım.
transfer abi.
ölürüz bir dakika.
Abi
Benzin bastım.
Ha adam var, adam var.
transfer abi. Allah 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 Allah.
Sıkıyordum.
Allah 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 nerede abi?
Oğlum ölürüz ölürüz. otuz saniye var, otuz saniye. Bak ölürüz, küçücük alan. Alan küçücük, dön.
Abi!
Oğlum öldük, alan geldi alan.
Bak nerede durdu.
Bunlar duymuyor la beni.
Dalın abi şuraya. Şurayı alalım bir ya.
Aha, alacaksın yirmi saniye sonra alanı yediğin zaman son alanı göreceğim ben seni şimdi.
Adamlar bu evde mi?
Botçuk yat aşağı vurdum abi.
Abi arabaya arabaya acil arabaya gidin. on saniye kaldı. Uğraşılmaz. Son alan ya. Delirmiş herif ya. Gelmiş buraya saçma sapan bir yere beş yüz metreye.
Abi vurdum abi, sıkıntı yok. Ay şart şey. Avuk var abi bunda. Avuk. Ananı A V M. Alayım mı? Aldım.
Ana. Al çabuk al. Seri gidelim hadi. Seri seri seri. Abi hoş geldin abi. Aleykümselam.
Bas abi bas. Şimdi vuruşları izle.
Ali açım diyorum, anlamıyor musun?
Ha, açına sıçacağım.
Oğlum burada bir sürü adam sıktı.
Bir tane adam için geliyorsun şuraya saçma sapan beş yüz metre öleceğiz boş boşuna yere.
Bu adamlar nerede? Ne bir tanesi oğlum? Üç tane adam sıktı ya.
Watch out!
Ne oldu nerede?
Yok.
Aynen abi üç tane adam vardı, bu vurdu adam. Ali abi dün sen attın, bugün de biz atak ya.
At at kanka, vurabilir vur yani. Adam çıksın da vur.
Arkadaşlar ekmek peşindeyiz TikTok'a.
<laughs>
Aa buggy.
Abi adam yok ya. Drop'a mı gideyim?
Bu kadar adam nereye geziyor
Buggy.
Abi bunlar rank mı kasıyor?
acaba ya?
Adam aa değil. Adam
Değil değil.
Watch out!
adam adam adam. Adam var abi içinde içinde abi içinde. Allah çarpsın abi.
Tamam dönüyorum. Dönüyorum tamam dur.
Abi U dönüşü abi. Geri vites yok.
Çıkacak şimdi gökyüzüne o.
Bas. Abi adam silahını bırakmış duruyordu. Abi galiba efkarlanmış.
Merhaba deyin lan, durun. Merhaba. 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 Merhaba.
Ne ya?
Adam içimizden geçecek.
Ondan sonra banı yiyeceğiz, yürü ya.
Lan
One minute, thirty-seven seconds later.
Şuraya bak ya. Şu alanda kimse yok ortada, bu kadar adam nerede peki?
bot musunuz? Aa gördüm.
Marked a location.
Oradalar ha. Harbiden.
Dolu.
Aynen oradalar. Bize bakıyor ha. Alttan vururlar oğlum burada.
Ne olacak? Biz de aşağıdan dolaş.
Yok yok şu.
Ulaşamıyoruz.
İçerideler.
Ha zıpladım ben lan, zıpladım.
Atladım atladım. Atladım aynen.
Burada yatıyor biri.
Ay çok yedi ya. Ya abi niye bitiriyorsun? Neden bitiriyorsun? Bu işi yaptım müdahalele.
Bittiler mi lan?
Karşıda şurada.
Abi şurada aa. Göster.
Başkası çaldı lan herifi. Tepede geldiler durdular.
Başkaları geldi.
Tepede geldiler durdular aynen.
Bak şimdi abi bak bak izle abi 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 abi.
Oğlum leşlerinizi mi çaldılar ya?
Evet.
Yat lan aşağı.
Leşi çaldı bir tanesini.
Yok artık.
Ben bunlardan birini vurdum bitirdim.
İki, oha bir headshot bir body M K yedi, nasıl düşmezsin sen ya? Şu arabayla bassak şunları.
Göstersene hadi erkek sen erkek sen bak erkek.
Şuradakini bas... Ba- öldü mü oradaki?
Basalım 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 abi.
Oradaki tekti ya.
Abi o öldü bence tekti
Araba, arabamız
Öldü mü?
abi.
patlamış.
Alana gidiyorlar ha. Alan dışıyız ya.
Başka nerede adam var?
Onlar da alan dışı.
Üste var.
Bak erkek sen gösterirsin bak. Aa gösteriyor.
Ben buradan niye leş alamadım?
Ananı. Göster bebeğim.
Kanka alana nasıl gideceğiz? Aa alana gitmiş biri bak, alana gitmiş. Drop'a bakın.
Yavrum.
Bu adam nereden gösteriyor lan? Bir göster şunu da bir vuralım.
Tepede.
Lan nasıl ya?
Bir tane M K yedi. Adam şurada. İki tane M K
Sölmüyor.
Yattı yere yattı.
yiyor. Düşmüyor abi. İki M K yiyor.
Alana girin, alana girin.
Aha baydım. Abi şurayı baydım.
Bitti galiba orası. Biri arkaladı onlara.
Aha hepsini öldü. M iki yüzde ne vurdum be?
Ne atıyorlar bana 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 Allah'ım. Bana atıyor. Dur, arabayı alacaktım ya.
iki E K baygın tek kaldı. O taşta. İkincisi de o taşta. İki kişiler o taşta.
Hayır ya.
Gökhan gelebiliyorsan gelsene.
Arabaya gittim ben, arabaya gel.
Arabaya nasıl geleceğim oğlum? Kaldırıyor yanında herifin. Kadir basarsan alırsın.
Abi ben dalayım mı onlara?
Kadir basarsan alırsın şu anda.
Aleykümselam Baddo.
Adamı kaldırıyor hala.
Takip için teşekkür ederim. Ben dalmışım oyuna kardeşim.
İki tane M K yedi çünkü.
Şey yapamadım. Kusura bakma. Ben bayıldım.
Ha öldü adam.
Tek kişi kaldı.
Vurdum.
Evet. Tek kişi kaldı.
Vurdum vurdum.
Kadir şov yaptı Kadir.
Aynen öldü çünkü. Çok az canı var. M K ile vurdum iki tane.
Tamam dal abi araba. Eyvah arabaları soktu birbirine.
Gökhan abi nerede?
Arabalara sakın binmeyin abi, ölürüz orada.
Bin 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 hiçbir şey olmaz. A V M atacağım ben o adama. Aslan parçası.
Kanka arabalar birbirinin içine girdi. Çıkamazsınız oradan ha, ölürsünüz onda. Bug oldu orada.
Arabaya binilmiyor.
Abi buggy oluşuyor abi.
Arabaları birbirine baklaştırdı adam ya. Adamları buga soktu adam.
Eve mi girdi? Evde mi? Tek.
Abi buggy üretiyoruz ya. Kesin evde. Kesin. Yüzde iki yüz milyar. Abi bu M iki yüz neymiş ya?
Fena oğlum, M iki yüz aslında daha iyi olmuş. Boş ver sen, M iki yüz çok iyi.
Abi hiç sekmiyor ya. Şurada bir buggy durmuş.
Evde adam.
Kesin o abi. Aa gördüm. Gördüm gördüm.
Nerede lan?
Göster kafayı. Abi şu aç. Göster kafayı bebeğim. Of. Bebeğim.
Bomba atıyor.
Ben atıyorum.
O atıyor, o attı bir tane.
Body yedi abi.
Oha ağacın arkasında patladı bomba, nasıl düşmüyorsun ya? Mümkün değil düşmemen oğlum.
Ulan yaktım adamı lan.
Artı otuz bir verdi.